Dini Taoizm'deki ritüellerin amaçları, derinlemesine bir analiz. Taoizm, Çin'in kadim felsefi ve dini geleneklerinden biridir. Lao Tzu ve Zhuangzi gibi önemli figürlerle ilişkilendirilen bu öğreti, Tao adı verilen evrensel ilkeyle uyum içinde yaşamayı temel alır. Taoizmin felsefi yönü genellikle bireysel iç huzuru, doğayla birliği ve sade yaşamı vurgularken, dini Taoizm daha çok ritüeller, tanrılar, ölümsüzlük arayışı ve toplumsal düzenle ilgilenir. Dini Taoizm'deki ritüeller, sadece sembolik hareketler olmaktan öte, derin amaçlar taşıyan ve Taoist dünya görüşünün pratik birer ifadesi olan karmaşık uygulamalardır. Bu ritüellerin temel amacı, bireyin ve toplumun Tao ile olan bağını güçlendirmek, dengesizlikleri gidermek, şifa sağlamak, ölümsüzlüğü aramak ve kozmik düzeni sürdürmektir. Kurban törenleri, kozmik uyumu yeniden kurma. Dini Taoizm'deki kurban törenleri, batılı anlamdaki kurban anlayışından farklı bir derinliğe sahiptir. Genellikle belirli tanrılara, atalara veya ruhlara sunulan bu kurbanlar, bir bedel ödeme veya günah çıkarma amacı taşımazlar. Daha ziyade, kozmik uyumu yeniden tesis etme, minnettarlık ifade etme ve doğanın döngüsünü onurlandırma amacı güderler. Tanrılara ve ruhlara saygı, Taoist panteonunda çok sayıda tanrı ve ruh bulunur. Yüce Jade İmparatoru, Batı'nın kraliçe annesi gibi tanrılar, cennetteki bürokrasiyi temsil ederken, yerel tanrılar ve ruhlar da belirli coğrafi alanları veya doğal unsurları denetler. Kurban törenleri, bu tanrılara ve ruhlara duyulan saygının bir göstergesidir. Sunulan yiyecekler, tütsüler, kağıt paralar ve diğer adaklar, manevi alemlerle bir iletişim köprüsü kurmayı amaçlar. Bu iletişim, tanrıların lütuflarını veya ruhların yardımını talep etmek için yapılır. Örneğin, bereketli bir hasat, sağanak yağmurlar veya salgın hastalıkların önlenmesi gibi dilekler için kurbanlar sunulabilir. Bu, tanrılarla insanlar arasındaki karşılıklı bir ilişkiyi yansıtır, insanlar saygı gösterip adak adarken, tanrılar da dünyevi meselelere müdahale ederek dengeyi sağlarlar. Atalara tapınma ve aile bağları, Çin kültüründe atalara tapınma, Taoizmin de önemli bir parçasıdır. Kurban törenleri, ölmüş atalara duyulan minnet ve saygının bir ifadesidir. Ataların ruhlarının yaşayanların kaderini etkilediğine inanılır. Bu nedenle, onlara sunulan adaklar ve yapılan törenler, ataların huzurunu sağlamak ve onların koruyucu ruhlar olarak hareket etmesini teşvik etmek amacını taşır. Bu ritüeller, aynı zamanda aile bağlarını güçlendiren, nesiller arası devamlılığı vurgulayan ve kültürel mirasın aktarımını sağlayan önemli sosyal işlevlere sahiptir. Ataların ruhları için kağıttan yapılmış evler, arabalar, para ve diğer eşyaların yakılması, bu eşyaların öbür dünyada atalar tarafından kullanılabileceğine olan inancı yansıtır.
Felaketlerden korunma ve şifa, kurban törenleri, doğal afetler, salgın hastalıklar veya kişisel talihsizlikler gibi felaketlerden korunmak için de yapılır. Taoist inancına göre, dengesizlikler veya manevi güçlerin olumsuz etkileşimi bu tür felaketlere yol açabilir. Kurbanlar, bu dengesizlikleri gidermek, kötü ruhları yatıştırmak ve şifa enerjisini çağırmak için bir araç olarak kullanılır. Hastalık durumunda, belirli tanrılara veya şifacı ruhlara yapılan kurbanlar, iyileşme sürecini hızlandırmaya ve hastayı olumsuz enerjilerden arındırmaya yönelik dualarla birlikte gerçekleştirilir. Kozmik enerjinin dolaşımı, Taoist kozmolojisinde evren, sürekli bir enerji akışı olan ki, çi ile doludur. Kurban törenleri, bu kinin doğru ve dengeli bir şekilde dolaşımını sağlamak için yapılır. Adakların yakılmasıyla ortaya çıkan duman ve enerjinin manevi alemlere yükseldiğine ve böylece dünyevi ve göksel alemler arasında bir bağ kurulduğuna inanılır. Bu bağ, kozmik enerjilerin akışını düzenleyerek evrensel dengeyi ve uyumu korumaya yardımcı olur. Tütsü yakma, manevi iletişim ve arınma. Tütsü yakma, dini Taoizm'deki ritüellerin belki de en yaygın ve sembolik olanlarından biridir. Neredeyse her türlü Taoist törende, günlük ibadetlerde ve meditasyonlarda tütsü kullanılır. Tütsünün yakılması, sadece hoş bir koku yaymaktan öte, derin manevi anlamlar taşır. Manevi alemle iletişim kurma, tütsünün yükselen dumanı, dünyevi alem ile manevi alem arasında bir köprü görevi görür. Duaların, niyetlerin ve dileklerin bu duman aracılığıyla tanrılara, atalara ve ruhlara ulaştığına inanılır. Tütsü, bir tür manevi telefon hattı gibidir, insanların seslerini göğe taşır ve kutsal varlıkların dikkatini çeker. Bu iletişim, lütuflar dilemek, rehberlik istemek veya şükran sunmak için kullanılır. Ortamı arındırma ve negatif enerjileri dağıtma, tütsünün dumanı, sadece hoş kokulu olmakla kalmaz, aynı zamanda ortamı negatif enerjilerden arındırma ve kutsama gücüne de sahiptir. Tapınaklarda, evlerde veya ritüel alanlarında yakılan tütsü, kötü ruhları uzaklaştırmak, şeytani etkileri dağıtmak ve pozitif ki'yi çekmek için kullanılır. Bu, bir tür manevi temizlik ve enerji dengeleme sürecidir. Özellikle yeni bir mekan açılışında veya cenaze törenlerinde, ortamın kötü enerjilerden arındırılması amacıyla bol miktarda tütsü yakılır. Konsantrasyonu ve meditasyonu destekleme, tütsünün hafif ve sürekli yanan dumanı, meditasyon ve konsantrasyon pratiklerini destekleyici bir unsurdur. Görsel ve kokusal bir odak noktası sağlayarak zihni sakinleştirmeye ve içsel huzura ulaşmaya yardımcı olur. Tütsünün yaydığı sakinleştirici koku, ruh halini iyileştirebilir ve bireyin manevi yolculuğunda daha derin bir bağlantı kurmasına olanak tanır.
Zaman ve mekan ayırt edici özellik, tütsü yakmak, ritüelin başladığını ve kutsal bir zaman ve mekanın oluşturulduğunu işaret eder. Tütsünün yanış süresi, genellikle ritüelin süresini veya belirli aşamalarını belirlemek için de kullanılabilir. Tütsü, sıradan zaman ve mekanı kutsal olana dönüştüren bir araçtır. Diğer ritüeller ve amaçları. Kurban törenleri ve tütsü yakmanın yanı sıra, dini Taoizm'de çok sayıda başka ritüel de bulunur. Bu ritüellerin her biri, belirli amaçlara hizmet eder ve Taoist dünya görüşünün farklı veçelerini yansıtır. Ayinler, Jiao, dini Taoizm'deki en büyük ve kapsamlı ritüellerden bazılarıdır. Genellikle topluluklar tarafından düzenlenir ve birkaç gün sürebilir. Ayinler, topluluğun refahı, bereket, hastalıkların önlenmesi veya ölmüşlerin ruhlarının huzuru gibi geniş çaplı amaçlar için yapılır. Bu ayinler, rahiplerin karmaşık dualar okuduğu, müzik çaldığı, dans ettiği ve çeşitli sembolik hareketler yaptığı büyük törenlerdir. Jiao ayinleri, evrenin dengesini yeniden kurmayı, kozmik düzeni pekiştirmeyi ve göksel hiyerarşi ile iletişim kurmayı hedefler. Büyüler ve tılsımlar, Taoist rahipler, kötü ruhları kovmak, hastalıklardan korunmak veya şans getirmek için büyüler ve tılsımlar kullanırlar. Bu uygulamalar, belirli sembollerin çizilmesi, duaların okunması veya özel materyallerin kullanılmasıyla gerçekleştirilir. Tılsımlar genellikle giysilere, evlere veya eşyalara takılarak koruyucu bir kalkan oluşturduğuna inanılır. Bu ritüellerin amacı, bireyin yaşamındaki olumsuz etkileri gidermek ve pozitif enerjileri çekmektir. Kehanet ve Feng Shui, Taoizm, geleceği öngörmek ve yaşam alanlarını düzenlemek için kehanet ve Feng Shui gibi pratikleri de içerir. Kehanet, genellikle I Ching Değişimler Kitabı gibi metinler veya özel kartlar aracılığıyla yapılır ve kararlar almak veya gelecekle ilgili bilgi edinmek için kullanılır. Feng Shui ise, binaların ve yaşam alanlarının düzenlenmesiyle ilgilenen bir uygulamadır. Amacı, çevresel kinin akışını optimize ederek sağlık, refah ve şans getirmektir. Bu uygulamalar, bireylerin Tao ile uyum içinde yaşayarak en iyi sonuçları elde etmelerine yardımcı olur. İçsel simya, Neidan, dini Taoizmin önemli bir yönü de içsel simya veya Neidan olarak bilinen pratiklerdir. Bu, dışsal kurbanlar veya ayinlerden ziyade, bireyin kendi bedeni içinde Qi, yaşam enerjisi, Jing, öz ve Shen, ruh gibi elementleri rafine etmeyi ve dönüştürmeyi amaçlayan bir dizi meditasyon ve nefes egzersizidir. İçsel simyanın nihai amacı, ölümsüzlüğe ulaşmak veya en azından uzun ömürlü olmak ve ruhsal aydınlanmaya erişmektir. Bu pratikler, bedeni bir laboratuvar olarak kullanarak, bireyin kendi içindeki Tao'yu keşfetmesini ve onunla birleşmesini sağlar.
Ruhsal egzersizler ve meditasyon, dini Taoizm'de çeşitli ruhsal egzersizler ve meditasyon teknikleri de bulunur. Bunlar arasında Qigong, Qigong ve Tai Chi Chuan, Tai Chi Chuan gibi beden hareketleri yer alır. Bu pratikler, bedendeki enerji akışını düzenleyerek sağlığı iyileştirmek, zihni sakinleştirmek ve ruhsal dengeyi sağlamak amacını taşır. Meditasyon, bireyin zihnini boşaltmasına, içsel huzura ulaşmasına ve Tao'nun gizemlerini anlamasına yardımcı olur. Ritüellerin temel anlayışı ve felsefesi. Dini Taoizm'deki ritüellerin altında yatan temel anlayış, evrenin dinamik bir denge sistemi olduğudur. Her şeyin yin ve yang adı verilen zıt ama tamamlayıcı güçlerin etkileşimiyle var olduğu Taoist inancına göre, bu ritüeller, bu güçlerin uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlamak için tasarlanmıştır. Herhangi bir dengesizlik, hastalıklara, doğal afetlere veya kişisel talihsizliklere yol açabilir. Ritüeller, bu dengesizlikleri gidermek ve kozmik düzeni yeniden kurmak için birer araçtır. Ayrıca, Taoist ritüeller, sembolizm açısından oldukça zengindir. Her hareket, her sunu ve her kelime, derin bir anlam taşır. Örneğin, belirli renklerin, sayıların veya yönlerin kullanımı, kozmik enerjilerle ilişkilendirilir ve ritüelin etkinliğini artırdığına inanılır. Ritüeller, sadece dışsal eylemler olmaktan öte, bireyin içsel dünyasını da etkiler ve onun manevi gelişimine katkıda bulunur. Sonuç olarak, dini Taoizm'deki ritüeller, sadece basit pratikler değildir, aksine, Taoist kozmolojisi, etik değerleri ve manevi hedefleri yansıtan karmaşık ve çok yönlü uygulamalardır. Bu ritüeller aracılığıyla Taoistler, evrenle uyum içinde yaşama, sağlık ve refah elde etme, ataları onurlandırma ve nihayetinde ölümsüzlüğe veya ruhsal aydınlanmaya ulaşma arayışındadırlar. Her bir ritüel, bireyin ve toplumun Tao ile olan derin bağını güçlendiren ve yaşamın her alanında denge ve huzuru teşvik eden bir araç olarak hizmet eder.